Sevgili dostlarım, Aigrain bonus ödülleri dağıtmaya devam ediyor. Ayın on altısında ya da on yedisinde listelemeyi duyuracak ya da ayın on yedisinde büyük bir sürpriz yaparak listelemeyi duyurmadan sürpriz bir şekilde listeleme yapabilir ya da ayın on yedisinde listeleme haberini yapıp aynı gün listeleme yani ticaret işlemlerine LBank borsasında açabilir. Bakın sıfır nokta elli Ethereum'luk alan bir cüzdana beş yüz otuz adet ekstra Aigrain göndermiş. dört Ethereum'luk alan cüzdana ekstra beş bin beş yüz adet Aigrain göndermiş. Burada zaten yapmış olduğu etkinlikleri sürekli aktif olarak duyuruyorlar. Böyle fırsatları kaçırmak istemiyorsanız dünya genelinde herkesin yapmış olduğu ön satışlara katılarak hali hazırda listelenmiş olan, yani günümüzde atıyorum Ethereum, Bitcoin, Bonk Inu gibi tokenlerden daha çok ön satışlar kat be kat daha fazla kazanç kapısı olduğunu herkes biliyor artık. Bu hiçbir zaman için asla değişmez. Ön satıştan sonra ilk listeleme sonrasındaki birkaç gün içerisinde bütün tokenler en az beş, on, on beş dolara kadar yükseliyor. Trump Coin'den yine örnek veriyorum. Binance borsasında listelenen Trump Coin sıfır sıfır on bir sentten ön satıştaydı. Ön satışını kapattığı gün Binance borsasında sıfır elli sentten listeleme yapıp gece saat ikide yetmiş dolara kadar yükseldi. İşte Aigrain de aynı potansiyeli fazlasıyla verecek. Aigrain'in ön satışına katılmak istiyorum, nasıl katılabilirim diyenlere bir kez daha gösteriyorum. Aynı zamanda MetaMask cüzdanı kurmayı bilmiyorum, nasıl Ethereum aktarırım bilmiyorum diyenlere yine izlemiş olduğunuz bu videonun açıklamalar kısmında MetaMask nasıl kullanılır adı altında bir YouTube linki var. O videoyu da izleyerek MetaMask nasıl kullanılır basit bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ön satışa katılmak isteyenler yine videonun açıklamalar kısmında Aigrain'in ön satış linki var. Bir Ethereum'a iki yüz yetmiş bin adet Aigrain veriyor. Şu adrese doğrudan göndermiş olduğunuz Ethereum miktarı kadar size Aigrain verecek. Mesela bir Ethereum'u gönderdin, iki yüz yetmiş bin tane verecek. beş Ethereum'u gönderdin, bir milyon üç yüz elli bin adet Aigrain verecek. sıfır nokta beş Ethereum'u gönderdin, yüz otuz beş bin adet Aigrain verecek. Şuradaki adresi kopyalıyoruz. Bu adrese göndermiş olduğunuz Ethereum miktarı kadar MetaMask cüzdanınıza ya da Trust Wallet cüzdanınıza Aigrain verecek. Hemen MetaMask cüzdanıma giriş yapıyorum. Şuradan gönder butonuna basıyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum. Ethereum mainnet ağında olduğunuza önem gösterin. Mesela bir Ethereum'luk mu almak istiyorum? Devam et butonuna bastığım zaman benim Aigrain'im cüzdanıma gelmiş olacak. Fakat Aigrain'inizi burada böyle görmek istiyorsanız sol tarafta kontrat adres butonunu görüyor musunuz? Buraya bastıktan sonra karşımıza gelen Etherscan blok ağı üzerinden sol üst tarafta tokeni içe aktarmamız gereken adres var. Bunu buradan kopyaladık. Tekrar MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Şuradaki üç noktaya basıyorum. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle, bir A seç. Ethereum Mainnet. Adresi buraya yapıştırıyorum. Ben zaten eklediğim için izin vermiyor. Sonraki butonuna bastığım zaman benim Aigrain'im buraya gelecek. Bakın tekrar hatırlatıyorum sizlere. Aigrain Ethereum Mainnet üzerinden alınıyor. Şuradaki Binance Smart Chain ağına basıyorsunuz. Ethereum Mainnet ağına geçiş yaptıktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz. Ön satış adresini, yani şuradaki adresi kopyalayıp Ethereum Mainnet ağı üzerinde olduktan sonra şuradan gönder diyorsun. Adresi buraya yapıştırıyorsun. İstediğin miktar buraya yazarak devam et diyerek ön satışa katılabiliyorsun. Yine söylüyorum, ramak kaldı. Fırsat bu fırsat. Aigrain her an ön satışı kapatabilir. Unutmayın ki kripto para piyasasındaki ön satışlara yüklü girenler her zaman için voleyi vuruyor. Beklemede kalın. Her an Aigrain ile ilgili listeleme saatiyle ilgili ve MetaMask cüzdana nasıl aktarılır bununla ilgili video gelebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.